Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kavanoz boyama yapacağız. Ben de aslında bir videoda gördüm. Tamam, o zaman başlayalım. Ben şu boyayı bir fırçaya döküp geleyim ya da yerde yapalım. İşte geldim arkadaşlar. Da boyayı açmayı unutmuşum, süre bitecek. Ve boyamızın ucunda kırmızı var. Şimdi bir tane şey yapmaya çalışacağım. Ay çok kaçtı, bir dakika. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Ben birincisini yaptım. Ama onu tamamen size göstermek için yaptım. Diğerlerini yani kendi kendime yapacağım. Bakın şöyle yaptım. Diğerlerini yapıp size göstereceğim. Ya videoyu durdurmadım. Arkadaşlar son hali. Burası böyle meyveli. Burası böyle desenli. Burası da böyle şeyle. Burası da bununki gibi desenli. Ama en güzeli şurası. Çok güzel değil mi? Tokalarımdan yapıştırdım. Örgülere takılıyormuş.